Mesela
Şimdi bir teste çıkacağız da. Ee, şöyle bir bakacağız. Usta gaz borusu biraz gevşemiş dedi. Gaz borusunu taktım dedi. Şey borusu dedi şey olmuş dedi. Büktüm falan dedi. Bir şeyler dedi. Bir şöyle. Buralarda kalabalık ya. Sanayide araba kullanmayı inan hiç sevmiyorum ya.
yavaş git de. Yavaş yavaş git.
Nasıl kardeş, ses falan geliyor mu? Duyuyor musun bir şey?
Şuradan gir, şuradan gir.
Buradan mı gireyim?
Şuradan gir şu rampadan aşağı.
Ha şuradan aşağıya.
Oradan değil, oradan değil. Ters girdim, ters. Öbür taraftan girecektik.
Tamam döneyim dur o zaman. Döneyim kardeş.
Dedim ya şuradan gir diye.
Şuradan deyince ben ikinci sol deseydin oradan girerdim ya. Neyse canım.
Sen geç de. Şuradan, hemen şuradan şöyle aşağı ince rampadan.
Hallederiz. Tamam şuradan değil mi?
Şuradan in aşağı.
Tamam kardeş. Dönecek yer var mı orada?
Var, yukarıdan döneriz. Oradan döneriz, yukarıdan döneriz. Yukarıdan çıkış da var.
Şu tümsenin üzerinden bir geçeyim, ses gelecek mi? Dur bak.
Orada durma, dur.
He?
Biraz git. Dur. Şurada dur.
Kaporta boya.
Şurada dur. Şu B M W'nin olduğu yerde. B M W.
Burada mı arabanız?
Araba burada. B M W'nin olduğu yerde. Bunlar boya yaptığı için kapıyı kapatıyorlar biliyor musun?
He.
Böyle şey yap.
Dur, sen inebilirsin.
Hı?
İnebilirsin sen.
Araba burada duruyorsa.
İlla diyor arabamı çek diyor. Abi diyor arkadaşlar isterse diyor. Usta sen sen boyadın.
Evet abi.
İyi, eline sağlık.
Ya da araba toz için yani yıkanmadı.
Yani.
Önümde abi telefona koyacak isteyen olsa diye.
He, olur.
Arkadaşlarına sesli koyacak da.
Tamam.
Modelini falan söyledim. Baban numarasını söyledim.
Bunun çevresi çok da.
Abi hoş geldin. Sağ olasın abi. Hamdolsun vallahi abi. Sen nasılsın?
Komple kaporta boyaya girmiş.
Biraz lastik sıfır da bakın da biraz sert bakın.
Sen konuş özellikleri hakkında.
Özelliği yok bunun.
Heh.
Düz vites, sağ başka bir özelliği yok.
Yapan usta da sizsiniz herhalde.
Aynen abi.
Ustamı da şöyle göstereyim. Tamam kardeşim çektim. Baban da zaten çek falan diyordu. Çektim yani. İrtibata geçsinler babanla, tamam mı?
Oldu, hadi gidelim biz. Bir de açmış motoru falan. Kaldırmış. Yağını, filtresini değiştireceğiz. Ben de şimdi alışveriş yaptım. Castrol Magnatec on W kırk. Arkadaşlar altı litre yağ. Şu dört litre, beş altı. Bir adet M yüz on bir E iki yüz doksan dört model yağ filtresi. Total hepsine verdiğim para bin beş yüz lira arkadaşlar. Yağ filtresi iki yüz seksen lira. Motor yağları da yedi yüz seksen artı dört yüz kırk. Ee, evet. Totalde bin beş yüz lira. İşimizi de aldık. Şimdi değişecek bunlar. Falan kullanıyordum. Manda çıkardı ya yedi yüz yirmi yedi. Şimdi bunlar da popüler varlı. Bizim yağ filtremiz böyle. M yüz on bir motorun. Şu da contasıyla şeyi. Rolem şey miydi? Neydi bunun adı ya işte. Abi şu bakırın adı neydi ya küçük? Şunun. Role miydi? Neydi şunun adı? Şu şunu şunu. Şu küçük bakır var ya.
He.
Bunun adı neydi adı?
Pul.
Pul mu?
Pul. Bakır pul. Tapa pulu.
He, tapa pulu değil mi?
Evet, tapa pulu.
Kartel tafasının pulu.
He he. Tamam abi. R ile mi röle mi ne bir şey diyorlardı abi ona. Reze mi röle mi ne bir şey. Tamam. Bizim yağ filtremiz şuradan değişiyor. Bu niye böyle o terleme yapmış ya? Şu. Ben şunu bir sorayım. Şuradan. Ee, bu benzin valfi arkadaşlar. Benzin kütüğü. Buradan bir terleme yapmış. Bak egzoz manifoldun üzerine boşalıyor. Oradan koku yapıyor. Neden onu yapmış? Şunu bir şey yapayım, sorayım yani. Onu bir gerekirse çıkarttırayım ben şunu. Ha bak açtığım iyi oldu. Ben de diyorum arada bir ufaktan benzin kokusu geliyor. Niye? İşte bundan. Buraya bu damlıyor. Şunu bir temizleteyim. Vay be. Evet bizim şeyimiz şu. Ee, yağ filtremiz hemen şuradan açılıyor elle. Şu.